seni bir daha seviyorum. Günü gelir sen de benden çekip gidersen. Şiir Emre Özdemir. Gidip de bir daha Senden gelsin ölüm başım üstüne Yüreğimi koy için Senden gelsin ölüm başım üstüne Yol uzun, aklım seninle dolu İçimde çalkalanıyor özlemi. Gözlerimin bittiği yerden geliyorum. Aslında ben senden sana dönüyorum. Yani gitmiyorum. Sana geliyorum sana. Sevgilim. Anlatacaklarımın henüz başındayım. Ne olur? Nasıl biter? Hiçbir fikrim yok. Bildiğim bir şey var. Senden hoşnutum. Sen kalbimin bana kurduğu en güzel kumpastın. Sevgilim, gitmek deyince içimize derin bir ağrı çöker. Bu öyle değil. Bu henüz tadını yeni almaya başladığım bir duygu. Ama sorma ne haldesin, nasılsın diye. Hal sen oldun, iyi olduğum da sen. Sevgilim Sana her bakışımda içime bir pişmanlık çöküyor Bunca zaman neredeydin Hayat dediğin Dediğinde de böyle değil mi Çoğu şeyi kaybettikten sonra kazanıyorsun Birçok şeyi Ömrüm azala azala geçerken gözlerimden Sevdiklerim bir bir giderken yanımdan Sen kalıyorsun bana Her gidenin ardından Sevgilim Mevsimin köşesinde duruyor Gözlerimi açtığım anlarda seni yaşıyorum Ürkek kalbine dokunuyorum hissediyor musun? Bir sabah gözümü açtığımda seni bulmak umudu yeşeriyor Çayımın deme doymadığı gibi seni sevmeye doyamıyorum Sonra oturup seni bir daha seviyorum sevgilim Ne bu satırlar son Ne de seni sevmek yeni bir başlangıç Yuva yapıyor senden Haber alıp gelen kırlangıç Adresini soruyorum ona Yurdundan haber versin diye Kalbimi gösteriyor Anlıyorum Seni bir daha seviyorum Sevgilim ne günler seninle geçecek kadar uzun Ne de geceler seni düşünecek kadar kısa Sabah gözümü açtıran neyse Neyse özlemini içime dolduran türküde Baharı tutup koynuma koyan da o Seni sevdiren de o Sevgilim Kısa olmayacak kadar uzun Uzun olmayacak kadar kısa bir yoldayım Vaktim kısıtlı seni düşünürken yol biter Korkusu kalbimi sıkıştırdı Gözlerini hatırlayıp yazıyorum Sen okuduğunda Bu şiiri Aklınla kalbin arasında olacak. Kim bilir Senden başka beni Elbet yine şehrine gelir Her durakta Beni beklediğini bilirim Sevgilim İyi bak kendine. Üzme beni. Hasretle gözlerinden öperim. Al ömrümü koy ömrünün üstüne. Senden gelsin ölüm başı. Seni bir daha seviyorum. Sevim. Yüreğimi koyalım. gelsin ölüm aşır